Selam herkese. Bir integral değeri verilmiş yirmi sekiz. Bizden şu grafikteki C değeri isteniyor. Bir de bir bilgi verilmiş. Diyor ki mavi bölgenin alanı sarı bölgenin alanından iki birim kare fazladır. Yani sarı bölgenin alanına x dersek biz burası ne olacaktır? X artı iki olacaktır. Şöyle yazayım. Ee, birden dörde f iki x dx'in integrali de yirmi sekiz olarak verilmiş ama bize hangi fonksiyon verilmiş? Fx fonksiyonu verilmiş. O zaman burada bir dönüşüm yapmam lazım benim. iki x eğer u derseniz iki dx ne olacaktır? Du olacaktır. Dolayısıyla dx buradan du bölü iki olacaktır. Yani integralimiz f u çarpı dx yerine ne yazıyorum? Du bölü iki yazıyorum. Bu durumda sınırları da değiştirmem lazım. Sınırlar birden dörde kadar x bir ise u'su ne olacaktır? Yerine yazdığınızda iki olacaktır. X dört ise yerine yazdığınızda u'su ne olacaktır? sekiz olacaktır. O zaman sorumuz şöyle oldu. Şu bir bölü ikiyi de integralin dışına atarsak ikiden sekize fu çarpı du eşittir yirmi sekiz. E, dolayısıyla şu integralin değerinin ne olması lazım? Yani ikiden sekize fu çarpı du'nun elli altı olması lazım. Şimdi e, ikiden sekize fu du dediğimiz yer aslında şuraya a dersem ben eğer a ile x artı ikinin toplamı. Yani a artı x artı iki elli altı ise a ile x'in toplamı ne olacaktır buradan? elli dört olacaktır. Peki a ile x'in toplamı aynı zamanda da şuradaki dik, dikdörtgenin alanı da verir mi? Verir. Yani ben bu elli dördü e, iki ile altı arası altı birim çarpı şu yükseklik ya da diğer dik kenar diyebilirsiniz. C derseniz altı ile C'nin çarpımı elli dört ise C buradan ne olur? dokuz olarak bulunur.